Wish I could go home and turn myself into who I was.
Her şeyin piyasası çok düşecek, biliyorsunuz değil mi?
Heard someone creeping through the door. They found the key to my mind, hidden on the floor. I tried to scream, but my voice was gone. And they
Era yedi Capone çeteyle ilişkili. Allah nasip etmedi legale, era illegale. yirmi üç yaşımda evet elimde bir mahalle. Dripler şelale, gece geçerim faale. Henüz konser vermedim, verdim kadar ifade. Tanıyorsun beni, tanımıyorum mesafe. Günlük yaptığımın yarısı senin bir sahne. Sürttük pervane, buldum büyük para. Bulmadım bugün bahane, ondan koltuk alkantara. İfade çelişkili, ifade çelişkili. Kardeşkili, erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era yedi Capone çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, ifade çelişkili. Kardeşkili, erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era yedi Capone çeteyle ilişkili. Bazı şeyler hala mümkün ama mühim değil. Göstermem duygumu, gösteririm suça meyil. Geçmişimden daha temiz ayağımdaki eğir ama umurumda değil. Çıkarınca silahımı eğil. Sana göre değil çocuk. Göndeririz mermi, göndermeyiz mail çocuk. Kardeşlerim icattayken Era yedi Capone artık seyir. Play tuşum var ama yok, basmıyoruz feyir çocuk. Paranoya, ailemi zengin etmeden ölme. Bodrum blok evet benim bölge. Yine de yaşarım paranoya. Bak sakın konuşmamı bölme. Her sahne gösteri ama gövde. Nasıl his bilir misin nasıl estremesini? İfade çelişkili, ifade çelişkili. Kardeşkili, erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era yedi Capone çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, ifade çelişkili. Kardeşkili, erketi de izlettim mekanın girişini.
Tamam, hadi siktir git orospu çocuğu. Hadi yallah. Yallah lobi.
Dedim bitir işi, Era yedi Capone çeteyle ilişkili. Kardeşkili.
Ses gelmiyor Mayka.
Pay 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 ay ay ay. Ver bakayım Akdo. Ee. Eh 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 eh. Gördüm manitayı mekanın çıkışta, camı açtım. Hmm, acil yanaştım. O da hasta oldu ilk bakışta. Dedim ki sus hemen gidelim aşkım. Acil radyodan sesi açtım. Çalıyor label C beş gaz pedal. Kız dedi bu şarkıyı çok seviyorum. Aşkım vallahi sana helal. Işıkta durdum, piçler yanaştı. Dedi ki kalkalım, bende Honda var. Benim kız bir anda bana yanaştı. Dedim ki yarra yedim, bende turbo var. Geçtim hepsini, döndüm köşeden. Yaşadım hayatı hep neşeden. Bebeğim ben sevemem seni. Tripsin hep bir şeyden. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Keyfim hep süper, C beş rap süper. Onlar eleştirir, baba Porsche sürer. Yoktu eskiden onlar aptal, boş geldi boş gider.
Gördüm sarışını aradan, brum çok hızlı arabam. Gelirse gelsin canım, yoksa ben seni aramam.
Hey.
Ne oluyor sana kızım, öl demeler yaptın insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler, bana dön demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok harbi ya.
Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım.